Eğitim Şenlikleri açılışına hepiniz hoş geldiniz.
İbrahim Bey.
Bugün bir başka güzelsiniz çocuklar. Bütün güzelliklere merhaba. Gelecek sizsiniz çocuklar. Geleceğe merhaba. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, e, günün anlam ve önemini belirten konuşma, eski belediye binasının önünden kaymakamlık binasının önüne yürüyüş ve oradan eski belediye binasına geri dönüş yapılacak. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve Türk büyüklerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar. Rahat. Hazır ol. Bayrak filama. Al. Dikkat.
Bayrak flama. Al. Rahat.
Şimdi de günün anlam ve önemini belirten konuşma için Mesut Dalbalaban'ı buraya davet ediyorum.
Evet, sevgili veliler, kıymetli öğrenciler, bugün okul öncesi şenliklerin yedincisini kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ee, daha önce Düzce köyümüzde uçurtma şenliği yaptık. Yeniorhanlı köyünde e, piknik şöleni ve Ürkmez köyünde yine piknik şöleni yaparak okul öncesi şenliklerini kutladık. Bugün de ilçemizde kortej yürüyüşüyle beraber başlatıyoruz. Yarın ve öbür gün pazar yerinde okulların gösterileri var ve sergileri var. Hepimiz, hepiniz davetlisiniz efendim. Evet, okul öncesini önemsiyoruz. Neden önemsiyoruz? Çocuk bir ailenin en kutsal varlığı, en temel varlığı, ülkemizin geleceği onlar oldukları için önemsiyoruz. Okul öncesi eğitimde çocuklar, aileler ve toplum açısından birçok faydası var okul öncesi eğitimin. sıfır altı yaş arasını kapsayan erken çocukluk dönemin çocuğun en hızlı geliştiği dönemdir. Erken çocukluk döneminde deneyimler beynin çalışma biçimi için belirleyicidir. Yapılan çalışmalar okul öncesi eğitim alan çocuklarda okula devam oranlarını ve okul başarısının daha yüksek olduğunu göstermiştir. Okul öncesi eğitim sosyal ve duygusal gelişimi destekleyerek yetişkinlik döneminde de kişilerin daha üretici, daha verimli olmalarını ve sahip oldukları potansiyeli tam olarak kullanmalarını sağlar. Çocukların gelişim özellikleri, bireysel farklılıkları ve yetenekleri göz önüne alan sağlıklı bir biçimde fiziksel, duygusal, dil, sosyal ve zihinsel yönden gelişimlerini sağlayan olumlu kişilik temel temellerinin atıldığı, yaratıcı yönlerini ortaya çıkarıldığı, çocukların kendilerine güven duymalarının sağlandığı, ebeveyn ve eğitimcilerin etkin olduğu, Kaliteli bir okul öncesi eğitim programına katılan çocukların diğer çocuklara kıyasla gelecekte okul başarıları daha yüksek, sosyal ve duygusal, sözel, zihinsel ve fiziksel gelişim açısından daha yetkin olduklarını araştırmalar göstermiştir. Okul öncesi eğitimin amaç olarak çocukların beden ve zihinsel duygu gelişmelerini iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak, onları ilköğretime hazırlamak, şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar ortak yetişme ortamı yaratmak, çocukları çocukların Türkçeyi daha doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak amaçlarımızdandır. Evet, şenlik törenini kutlamak üzere kortej yürüyüşünü başlatıyoruz. Teşekkür ederiz.
Komut vermiyorum, sen ver, komutlar sende.
Eller tutulacak.